Borsa hatta genel olarak piyasalar oldukça tekinsiz ve perili olduğu düşünülen bir eve girmiş bir grup çocuk gibidir. En ufak tıkırtı veya gölge oyunu onları korkutmaya yeterken ilk çığlık atıp kaçmaya başlayan çocuk sırayla tüm grubun korkup paniklemesine ve kaçmasına neden olur. İşte biz bu panik ortamıyla oluşan ani yükselişlere yahut düşüşlere volatilite diyoruz. Midas Plus'ın bugünkü bölümünde ise volatilite nedir, nasıl ölçülür, beta kat nedir ve portföyün beta kat nasıl hesaplanır bunları göreceğiz. Midas. Borsadaki dalgalı seyir devam ediyor. X hissesi volatil hareket ediyor. Oynak piyasa koşullarına dikkat edin. Bu tarz cümleleri borsada vakit geçirdiyseniz muhakkak duymuşsunuzdur. Değişkenlik, hareketlilik, oynaklık, dalgalanma gibi farklı farklı kelimelerle ifade edilen ve genellikle finans dünyasındaki riski ifade eden, belirsizlikle ilişkilendirilen bu duruma volatilite denir. Volatilite bir finansal enstrümanın değerinde yahut piyasanın genelinde kısa süreli yaşanan belirgin değişimleri ifade eder. Bunu bir hız treni gibi düşünebilirsin. Kimi zaman hisseler yahut borsalar hızla yükseğe çıkarlar. Zirvelerine ulaşırlar ve oradan tekrar dibe düşerler. Ve bu hareketlilik tekrar tekrar devam edebilir. Böyle bir harekete volatilitesi çok yüksek derken, örneğin düz bir rayda ilerleyen trenin volatilitesi yoktur diyebiliriz. Peki gelelim volatilitenin nasıl ölçüldüğüne. Hem finansal varlıklar hem de piyasalar gün boyunca yukarı yahut aşağı yönlü hareket ederler. Ancak elbette bu tek başına volatiliteye işaret etmez. Hangisinin volatil davrandığını anlayabilmek için özellikle belirli bir süre gün kapanışlarını incelemek gerekir. Peki nasıl? Hisse senedinden örnek verelim. Hisse senetlerinin volatilitesi belirli bir süre boyunca hisse senetlerinin getirisinin standart sapmasıyla ölçülüp hesaplanabilir. Bu hisse fiyatının artabileceği yahut azalabileceği bir fiyat aralığını da gösterir aslında. Başka bir deyişle ortalama fiyattan ne kadar sapacağını gösterir. Bu değer kısa sürede yeni zirvelere yahut düşüşlere ulaşıyorsa yani aşırı dalgalanıyorsa yüksek oynaklığa sahiptir. Ancak daha yavaş yükseliyor yahut düşüyorsa hatta nispeten stabil kalıyorsa düşük oynaklığa sahiptir diyebiliriz. İşte bu yüzden de yüksek volatilite daha yüksek risk anlamına gelir. Yani yükselirken çok para kazandırır ama düşerken de çok para kaybettirir. İşte volatilite her iki yöndeki bu değişimleri ölçer bazen bir değerle bazense bir oranla belirtir aslında bu değişimleri. Öte yandan her hisse senedinin volatilitesi de farklıdır. Bazen piyasa değeri yükseldikçe o hisse senedinin volatilitesinin de düştüğünü gözlemleyebiliriz. Elbette bunu hesaplarken bakmamız gereken bir şey var. O da bu hisse senetlerinin beta kat sayısı. Volatilite ve risk arasındaki ilişkiyi yukarıda göstermiştik. İşte beta kat sayısı da tam olarak bunu ölçer. Bir finansal varlığın sahip olduğu sistematik riski gösteren değer aynı zamanda volatilitesini de ölçer. Hisse senedi tarafındaki ilişkisi böyleyken borsa tarafında ise hisse senetlerinin borsayla ne kadar ilişkili olduğunu, borsa yükselirken ne kadar yükselebileceğini yahut ne kadar düşebileceğini gösterir. Şayet hisse senedi borsayla mükemmel bir uyum içindeyse, borsa yükselirken yükseliyor, borsa düşerken düşüyorsa bu hisse senedinin beta katsayısının 1 olduğunu söyleyebiliriz. Elbette burada yükselişlerin ve düşüşlerin aynı oranda olmasına dikkat etmek gerekiyor. Gelelim beta katsayısının sayısının birden yüksek olması durumuna. Diyelim ki borsa yükseliyor. Yalnız hisse senedimiz borsadan daha fazla yükseliyorsa burada bu hisse senedinin beta kat sayısı birden büyüktür diyebiliriz. Elbette aynı şekilde borsa düşerken borsadan daha fazla düşen bir hisse senedimiz varsa yine beta kat sayısının birden yüksek olduğu yorumunu yapabiliriz. Bir örnekle açıklamak gerekirse. S&P 500 endeksi %10 yükselirken bizim elimizdeki hisse senedi %35 yükseliyorsa yani X hisse %35 yükseliyorsa bu durumda bu X hissesinin beta kat sayısının 3.5 olduğunu söyleyebiliriz. Elbette bu durumun tam tersi de olabilir. Yani S&P 500 endeksi %10 yükselirken elimizdeki X hisse %35 düşüyor da olabilir. Böyle bir durumda ise bu x listesinin beta kat sayısı eksi 3,5 olarak belirtilebilir. Elbette beta kat sayısının 0 ile 1 arasında olduğu durumlar da gözlemlenebilir. Bu tarz durumlar ise borsaya kıyasla elimizdeki hisse senedinin daha az tepki verdiğini belirtir aslında bizlere. Yani yine bir örnek vermek gerekirse Nasdaq endeksini düşünelim. Bu endeksin %20 yükseldiğini varsayalım. Elimizde de bir hisse senedi olsun ve bu hisse senedinin de Nasdaq'taki %20 yükselişe %5'lik bir yükselişle karşılık verdiğini düşünelim. İşte tam da böyle bir durum olduğunda bizim elimizdeki hisse senedi Nasdaq'taki yükselişten daha az yükseliyor demektir. Yani böyle bir durumda bizim hisse senedimizin beta kat sayısı 0,25 seviyesindedir. Her şey iyi güzel de. Bunu bilmek benim ne işime yarıyor diye soruyor olabilirsiniz. Cevabımız hazır. Az önce de söylediğim gibi. Yani eğer sizin beta kat sayısı 0 ile 1 arasında olan bir hisse senediniz varsa şunu bilebilirsiniz değil mi? Eğer Nasdaq çok hızlı yükselecekse yahut Nasdaq'ın ya da işte borsanın piyasanın ya da herhangi bir endeksin yükselmesini bekliyorsanız bu durumda elinizdeki hissenin beta kat sayısı Misal 0.25 ise Nasdaq kadar yahut o endeks kadar yükselmeyeceğini bilirsiniz. Yahut yine beta kat sayısı 1'in üzerinde ise Nasdaq yükseldiğinde yahut endeks yükseldiğinde elinizdeki hissenin beta kat sayısı 1'in üzerinde olduğu için daha fazla yükseleceğini Tam tersi bir şekilde düştüğünde ya da düşmesini bekliyorsanız da o hissinin daha fazla düşeceğini bekliyor olursunuz. Yani önceden konumlanma fırsatı yakalamış olursunuz aslında böyle bir beklentiniz var ise. Gelelim bazı güncel örneklere ve portföyümüzdeki beta kat sayısının nasıl hesaplandığı kısmına. Yatırımcıların çok sevdiği bir enstrüman olan altının beta kat sayısına bakalım. Altının beta kat sayısı negatiftir çünkü altın tarihsel olarak borsadaki gidişata ters yönlü hareket eder. Öte yandan hepimizin cebindeki nakit paranın beta kat sayısına baktığımızda ise nakit paranın beta kat sayısının sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü nakit para borsadaki gidişattan etkilenmez. 50 liraysa yine 50 lira olarak hayatına devam edebilir alım gücü düşer artar orası farklı bir konu enflasyon konusu zaten daha önce konuşmuştuk. Borsa Endeksi Yatırım Fonu'nun beta kat sayısına bakalım. Adı üzerinde borsa endeksini kapsayan bir yatırım fonu olduğu için beta kat sayısı 1'dir. Yani Borsa yukarı yönlü hareket ediyorsa borsa endeksi yatırım fonu da aynı oranda yukarı yönlü hareket eder. Borsa aşağı yönlü hareket ediyorsa borsa endeksi yatırım fonu da aynı oranda aşağı yönlü hareket eder. Zaten beta kat sayısı da o yüzden birdir. Gelelim bazı örneklere. Hepimizin yakından tanıdığı sevdiği bazı hisseler var. Mesela Tesla, Apple, Google. Microsoft, Nvidia gibi. Özellikle de 2023 yılının göz bebeği hisseler bunlar. Çünkü işte o Nasdaq'taki büyük yükselişi destekleyen hisseler. Dolayısıyla bu hisseler tüm yatırımcıların odağında. Gelelim bunların beta kat sayısına. Baktığımızda Apple'ın beta kat sayısı 1,23. Yani bu şu demek. Şayet borsa yükseliyorsa Apple borsadan daha fazla yükselir. Şayet borsa düşüyorsa Apple borsadan daha fazla düşer. O oranda 1,23. Google'ın beta kat sayısına bakalım. 1,13. Yani yine Google'da borsa yükselirken borsadan daha fazla yükselen, düşerken de borsadan daha fazla düşen bir hisse senedi. Gelelim risk daha yüksek bir hisseye yani Tesla'ya. Tesla'nın beta kat sayısı 1,52. Borsa yükseliyorsa Tesla borsadan daha fazla yükselir, düşüyorsa borsadan daha fazla düşer. Bu oranda 1,52 ile görece Apple'dan ve Google'dan fazla bir beta kat sayısına sahip Tesla 1,52 ile. Ancak güncelde Tesla'dan da daha yüksek bir beta kat sayısı var. O da Nvidia'nın 1,75 ile beta kat sayısı yüksek hisselerden biri de Nvidia. İşte tam da bu yüzden yılbaşından bu yana Nasdaq'taki %38'lik yükselişe kıyasla Nvidia'nın %194 yükselişine şaşırmamak lazım. Peki iyi tamam. Volatilite nedir öğrendik, beta kat sayısı nedir öğrendik. Hisselerin beta kat sayısına baktık. Beta kat sayısının bir olması ne demek, Sıfır ile bir arasında olması ne demek, Birden yüksek olması ne demek bunları gördük. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Bunu biz nasıl kullanacağız? Benim portföyümün beta kat sayısını ben nasıl ölçebilirim diye olabilirsiniz. Yatırım yaptığınız hisselerin portföyünüzdeki ağırlıklarıyla beta kat sayılarını çarparak siz de portföyünüzün beta kat sayısını hesaplayabilirsiniz. Bir örnek üzerinden gidelim. Örneğimizde bir yatırımcı çizelim. Bu yatırımcımız önümüzdeki yıl evlenecek olsun. İsmi de Aykut olsun. Aykut yatırım yaparken riskini de bilmek istiyor çünkü işte nakit paraya ihtiyacı var. Önümüzde düğün süreci, el süreci birçok masrafın olduğu bir süreç var. Dolayısıyla da riskini buna göre planlamak istiyor ve portföyünün beta kat hesaplamak istiyor. Gelelim Aykut'un portföyüne. Diyelim ki Aykut'un portföyünde %20 ağırlıkla Google hissesi bulunuyor. Aynı şekilde portföyde Apple'da var. Apple'ın ağırlığının da %30 olduğunu düşünelim. Apple'ın teknolojisini seviyor olabilir Erkut. Yine elektrikli araçlara ve özellikle de Tesla'ya meraklı olduğunu düşünelim. Ve Tesla'nın da %25 ağırlıkla portföyünde yer aldığını varsayalım. Son olarak da yapay zeka rüzgarından etkilenmiş olacak ki %25 ağırlıkla Nvidia aldığını varsayalım. Bu durumda Aykut'un portföyünün beta kat sayısı nedir? Şöyle hesaplanıyor. Aykut'un portföyünün beta kat sayısını hesaplarken portföydeki ağırlık ile Şirketin beta kat sayısını önce çarpıyoruz. Daha sonra bunu diğer şirketler için de yapıyoruz. Yani Apple %30 ağırlıkla 1,23 beta kat sayısıyla portföydeyse 0,3 çarpı 1,23 aynı şekilde 0,2 çarpı 1,13 0,25 çarpı 1,52 ve 0,25 çarpı yine 1,75 yapıyoruz. Ve bunların hepsini topluyoruz. Yani ne yapıyoruz? Ağırlıklarla beta kat sayılarını çarpıp topluyoruz ve ortaya çıkan sonuç 1,41 oluyor. Yani şayet böyle bir durum varsa ve Aykut'un beklentileri borsaların yükselmesi yönündeyse, misal FED faiz indirimlerine başlayacaksa, borsalarda böyle büyük bir rally başlaması bekleniyorsa, borsa yükseldiğinde Aykut'un portföyü Borsadan daha hızlı bir yükseliş yapabilecek. Yani biliyorsunuz Aykut önümüzdeki süreçte evlenmeyi bekliyordu ve böyle bir portreyi vardı. E şayet borsada da yükseliş bekliyorsa gönlü rahat bir şekilde evlenebilir. Gelelim beta kat sayısıyla anlattığımız riskle ilişkilendirdiğimiz bu volatilitenin kaynağına. Şayet tek kelimelik bir kopya vermek istesem belirsizlik derdim. Elbette bu belirsizliğin altında küresel pek çok faktör yatabilir. Siyasi yahut ekonomik gündem bunlardan biri. Misal seçim dönemlerinde belirsizlik çok yüksektir. Dolayısıyla risk de yüksektir, işte volatilite de yüksektir. Yahut bir kaos ortamı varsa, bir ekonomik durum varsa, şirkete ilişkin bir gündem varsa yine bu belirsizliği besler, belirsizlik de volatiliteyi besler diyebiliriz. Peki risk ya da belirsizlik deyince aklınıza ne geliyor? Hani o perili zannedilen eve giren bir grup çocuğu hatırlıyorsunuz ya, o çocuklar ne yapıyordu? Elbette korkuyordu. İşte volatilite endeksi de piyasadaki korkunun derecesini ölçer. VIX, S&P 500 hisse opsiyon fiyatlarını kullanan Chicago Board Options Exchange tarafından hesaplanır. Piyasanın beklentisini gösterir ve genelde korku endeksi olarak bilinir. Belirsizliğin ve korkunun arttığı dönemlerde VIX değeri yükselir. Hemen hızlıca hatırlayacak olursak 2008 krizinin döneminde VIX korku endeksi 20 seviyesinden 4 kat artışla 80 seviyesine kadar yükselmişti. Ama genel anlamda VIX korku endeksinin 0 ile 20 puan arasında hareket ettiğini belirtebiliriz. VIX normal şartlarda 30 günlük volatilite tahminini gösterir. Hatta bu yüzden geçtiğimiz sene itibariyle işte acaba VIX korku endeksi bizi anlamıyor mu, piyasayı tam ölçemiyor mu endişesiyle bir günlük korku endeksini gösteren VIX One Day piyasaya sürüldü. Böylece artık piyasa duyarlılığını yani piyasadaki korkuyu kısa vadeli bir gün olacak şekilde de ölçebileceğiz. Son olarak da volatilite yatırımcı için neden önemlidir? Biraz bunu konuşalım. Her şeyden önce volatilite bir finansal enstrümanın riskini ölçer ve fiyat davranışını ortaya koyar. Bu da elbette yatırımcıların kısa sürede olabilecek dalgalanmaları tahmin etmesini sağlar. Genelde riskle ilişkilendirsek de öyle düşündüğümüz kadar da kötü bir şey değildir çünkü bazen piyasaya giriş fırsatı da sunabilir. Giriş noktaları sunduğu gibi aynı şekilde çıkış içinde bir ön işaret olabilir. Ayrıca yatırımcı volatiliteye bakarak kendi yatırım stratejisini belirleyebilir. Yani bu ne demek? Şayet siz riski sevmeyen, volatiliteyi sevmeyen biriyseniz ona göre bir hisse senedi seçebilirsiniz. Bunu da beta kat sayısıyla yapabileceğinizi zaten belirtmiştim. Böylece kazancınızı koruyabilir, kayıplarınızı en aza indirebilirsiniz. Az önce verdiğim örnekte Aykut'un portföyünde beta kat sayısı yüksek hisseler bulunuyordu ama daha önce belirttiğim gibi beta kat sayısı 0 ile 1 arasında hisseler de var. Dolayısıyla siz portföyünüze bu tarz hisseleri koymayı tercih edebilirsiniz. Böylece olası bir volatiliteden daha az etkilenirsiniz. Çünkü şayet beta kat sayınız 0 ile 1 arasındaysa borsa yükseldiğinde sizin hisseniz daha az yükselir. Borsa düştüğünde de sizin hisseniz daha az düşer. Böylece kendi sınırlarınızı kendiniz çizmiş olursunuz. Evet böylece akademinin bugünkü bölümünün sonuna geldik. Hızlı kazançlar, ani kayıplar, riskler bunlar borsanın doğasında var. Önemli olan bunları önden görebilmek doğru konumlanmak ve tabii ki bu süreçten kazançlı çıkmak. O yüzden de ne kadar çok bilirsek bizim için o kadar faydalı çünkü bizler birer yatırımcıyız. Bugün de volatilite konusunu işledik. Volatilitenin ne olduğunu, nasıl hesaplandığını ve beta kat ile ilişkisini ve portföyümüzdeki beta kat sayısının nasıl ölçüldüğünü gördük. Umarım sizler için de faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere hoşça kalın.